Merhabalar, bugünkü aracımız 2002 model BMW E46 3 serisi. Aracımızın orijinal sistemine 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Hafif dışa çıkıntılı, yukarı doğru bir çıkıntı yapıyor ve 9 inç cihazımızı fit kaplar nitelikte bir görüntü ortaya çıkarıyor. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Kullandığımız özel bir direksiyon interfeysi var. Direksiyon kumandalarının sistem üzerinde çalıştırılmasını sağladık. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vitesi aldığımız zaman otomatik kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boş ya da ileri vitesi aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2002 model BMW E46 3 serisi. 9 cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Aracın fabrikasyon konnektörleri bozulmadı. Bavaria soketlerin birebir karşılıklarını kullandık. Bu araçların bazı donanımlarında 2003'ten sonra Fakra soket çıkıyor. Onun da karşılıklarını içeren altyapıda sunuyoruz cihazımızı. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz kazandırıyor. Şöyle bir kısa yol tuşuyla Apple CarPlay'e geçebiliyoruz ya da Android Auto'yu da keza aynı şekilde geçiş yapılabiliyor. Ya da ilgili bir uygulama üzerinden de geçiş sağlanabiliyor. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Direksiyondaki bas konuş tuşu da telefon cevaplama olarak çalışıyor. RT tuşu da kaynaklar arası geçiş tuşu olarak sistemde çalışmış oluyor. Cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto'yu kullanıcıya kablosuz sunarken her iki akıllı telefondan ekran yansıtmayı da yine aynı uygulama üzerinden kablosuz çalıştırabiliyor. Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaştırıldığı zaman Google Maps ya da Yandex gibi uygulamaları Play Store hesabı üzerinden kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyonda Apple CarPlay ve Android Auto'da konum mantığını araçta kullanmış olacak. Işık duyarlılığı, açma ve kapama sorunsuz bir şekilde bunları da test etmiş oldu, çalışıyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı, harici mikrofonumuz ilgili kısımda, böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyede olacak. USB'ler üzerinden videolar ya da müzikler açabiliyoruz. Torpido içerisinde 2 adet USB'miz var, onları çektik. İlgili ikon vasıtasıyla USB üzerinden klasörlerimize erişim sağlayacağız.
İlgili ikon vasıtasıyla da USB'lerin içerisindeki videolara erişim sağlamış olacağız. Cihaz Android işletim sistemli olduğu için cihaza internet paylaştırıldığı zaman Play Store'dan kurulmuş YouTube ya da kurulacak birçok uygulamayı ilgili sayfalarda kullanıcı kullanmış olacak. Bir eklentimiz geri görüş kamerası demiştik. Tekrar aracı geri vites alalım. Geri vites aldıktan sonra kullandığımız kamera analog HD bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Kamerayı tamponu görecek şekilde konumlandırdık. Şu anda aracın tamponunu görebiliyoruz. Ve cihazımızın bir özelliği de şu. Birçok Android cihazda bu olmaz. İlgili referans çizgilerini, örnek veriyorum, arkadaki araca göre de ayarlanabilir. Kullanıcı nasıl park etmek istiyorsa buna göre bu ayarları yapıp kaydedebilecek. Boş yerde ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor ondan bahsedelim. Hakkında kısmına girdiğim zaman TS18 platformunu kullanıyoruz sistemimizde. Cortex A55 8 çekirdekli 1.6 GHz hızında bir işlemciye sahip. 8 çekirdekli işlemci kullanıyor. 4 GB RAM, 64 GB da dahili hafızası. 1.24.600 IPS ekrana sahip. IPS ekranın avantajı kullanıcıya akıllı telefonlardan aldığımız o hissiyatı veriyor ve aracın değişik açılarına bakıldığı zaman da kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor. Aracımız 2002 model BMW 3 serisi E46 kasa 9 cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.